Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün daha önceden yaprakları, menekşe yapraklarını ıslatmıştım suya, e, poşetin içine koymuştuk, kavanozda ve yosunda kök attırdığım menekşeleri, e, onları toprağa dikimini göstereceğiz arkadaşlar. Evet, gelelim. Önce suya ıslattığım o yapraklar var ya arkadaşlar. Nereden baksanız bir ay oldu. Ve benim yapraklarım suyun içinde artık filiz vermeye başladılar. Ben aslında ihmalle gittim. Ha bugün ha yarın derken benim menekşeler suyun içinde e, yavrular vermeye başladılar. E, bugün dedim, e, aslında akşam çekiyorum ben bu videoyu. Akşam akşam dedim hemen çekeyim. Gündüz biraz vaktim olmuyor arkadaşlar. E, o yüzden şöyle şunu da hemen göstereyim. Şurada tamamen e, menekşelerin az sonra daha yakından da göstereceğim dikerken. Böyle yaprakları tamamen hem kök attı hem de geriye kıvrılaraktan, zaten geriye kıvırarak yaprak e, veriyor. Bunlar yavru veriyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle daha yakından göstereyim. Şöyle avucuma koyayım. Ya da annem de, anneciğim sen de yapabilirsin. Şöyle vereyim avucuna anneciğim. Daha yakından göster. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim menekşelerim, benim prenseslerim böyle yavru verdiler. Hepsi aynı cins menekşe bunların. Ee, daha önceki videolarımda sürekli hatırlatıyorum. Menekşelerin daha çabuk geniş e, böyle ilerlemesi için getirebilirsin anneciğim. Ee, menekşelerinizin çabuk e, büyümesi için, yavru vermesi için ya da e, yeni yapraklara o büyütmesi için, e, tomurcuk vermesi için e, alt yapraklarını, o küçük yapraklarını sürekli ben kırıyorum arkadaşlar. Alıyorum e, ve onların da ısraf olmasın diye ben bunları böyle ıslattım suya. Gördünüz mü? Şurada minicik bir yaprağımız bile var. Böyle küçücük, o bile yavru vermiş. Geriye kıvrılmış çubukları, sapları ve gördüğünüz gibi tamamen birbirine de örülmüş, yavru vermiş. Evet, bunların dikimini göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle e, nasıl dikecekseniz derseniz bu sefer değişik farklı bir e, dikim yapalım dedik. Hem de toprağımızdaki o börtüye, böceğe karşı, sineklere karşı daha etkili olur ve antibiyotik ilaç niyetine nasıl vücudumuza e, bizim soğan, sarımsak nasıl antibiyotik yerine geçiyor, e, şifalarından faydalanıyoruz, vitaminlerinden faydalanıyorsak çiçeklerimize de aynı besinlerle, vitaminlerle, vitaminlerini vermiş oluyoruz arkadaşlar. Şöyle sarımsağım var benim. Sarımsaklı dikim yapacağız bu sefer. Ee, yeni yavrularımıza, yeni yapraklarımıza. Öncelikle ben bunu kızıma vereyim. Kızım e, kamera arkasında bunları soysun. Anneciğim e, üç dört diş, sarımsaklarımızın dişleri çok büyük. üç dört tanesini ya da beş tanesini soy. To, e, o doğru anneciğim.
Tamam.
Hazırla. E, ondan sonra arkadaşlar şurada Poşetin içine daha önce ben böyle çamaşır mandallarımla da tutturdum. Ee, burada da var yapraklarım. Ben yaprakların ısraf olmasına karşıyım arkadaşlar. Çok yapraklı olursa eğer menekşeniz, her videomda bunu hatırlatıyorum, çiçek açmaz. Ee, yaprağına kadar azalırsa tomurcuk vermesi, o gücünü çiçeğine vermesi, çiçeklenmesi daha kolay olur. Ne o anneciğim? He, evet, daha evet öyle de olabilir. Hı hı. Böyle böyle de olabilir. Annem hiç fark etmez. Oradan e, <laughs> gösteriyor, ben de cevap vermek zorunda kaldım. Şu kadar büyüklükte olabilir mi diye. Evet, burada da böyle gördüğünüz gibi birbirine tutulmuş iki yaprağımız da var. Saçaklarıyla birbirine tutulmuş. Bu poşetimizin içine koyduk arkadaşlar. Bir fısfısla içini hafif sulandırdık. Ve şöyle ağzını kıvırıp mandallara tutturduk. Daha önce geriye dönük videolarımda da izleyebilirsiniz bunu. Onu şuraya alalım. Evet, bayağı bir yaprağımız var. Ve bir de yosunda da var yaprağımız. Evet, yosundaki yaprağımızı da göstereyim hemen. Şöyle bir benim pasta kutum vardı. Evet, bunun içine ormandan, doğadan getirdiğim yosunu dezenfekte ettim sirkeyle falan. O börtüsü, böceği, o herhangi bir e, mikrobu varsa ölsün diye, parazitleri varsa ölsün diye şöyle menekşelerimi, evet, burada da gayet güzel kök atmışlar. Evet, bunları da alıyoruz. Evet, şöyle önümü biraz açayım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi buradaki benim menekşelerimin hepsi e, kesinlikle kimyasal kullanmıyorum arkadaşlar. Sadece sineklerine bir çare bulamadım. Her şeyi denedim. Sadece birazcık o uyguladığım e, taktikler birazcık e, yavaşlatsa da yine o sinekler e, o kadar alabildiğince çoğalıyor ki e, araştırdım. O minicik, hiç e, hesaba almadığımız o minicik sinek e, bir yumurta yapması dört yüz tane yumurta bırakıyormuş. Düşünsenize o bir tane sinek, minicik e, kara sinek, bunlar zaten bilir şeyler. E, çiçekçi arkadaşlarımızın mutlaka başına gelmiştir. Benim de yıllarca ömrümde ilk defa başıma geldi. Bu yıl e, çiçeklerim sinek oldu. Efendim anneciğim, tamam. Evet, sarımsağımız böyle doğradı benim prensesim.
Evet, ben fazla hazır toprak kullanmıyordum. Bu yıl aldım. Ve onu da doğadan getirdiğim toprakla karıştıracağım. Şöyle toprağım var benim. Az sonra da zaten daha yakın alacağız kamerayı. Ben normalde çiçek, bütün çiçeklerime ben doğadan getirdiğim çam toprağını kullanıyorum. Hem o çam toprağında nasıl oluyor size onu göstereyim. Çam toprağı deyince bazı arkadaşlarımız yanlış anlıyor. O kırmızı toprağı getiriyor. Yani çamın dibinden, o doğadan, dağdaki o kırmızı sert yapıda olan toprağı getiriyor. Az sonra da zaten ben onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle anneciğim bana bir tabak daha getir. Şuradaki menekşe yapraklarını koyayım bebeğim. Ve hazır toprağımızı e, açacağız. Şöyle bir saksım var benim. Böyle saksı da yapabilirsiniz. Pet bardaklara da yapabilirsiniz. Ben birazını pet bardaklarının altına deldim. E, onlara e, dikeceğim. Birazını da e, buna dikeceğim. Sonra yavrular büyüdükten sonra e, tekrar küçük küçük e, saksı, kendi saksılarına ayırırım. Evet, şöyle yapraklarımızı ayrı ayrı koyalım. Ee, sizin kendi ihtiyacınız olmasa bile arkadaşlar bu alttan kopardığınız o yaprakları atmayın, israf etmeyin, yazıktır. Ee, herhangi bir istediğiniz arkadaşınıza, isteyen arkadaşlarınıza verebilirsiniz. Ya da böyle yavru yapıp e, küçücük böyle menekşe saksılarına dikersiniz ya da hiçbir şey bulamıyorsanız pet bardaklara dikip oradan da arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Çok da makbule geçer bence. Çiçeği hangi bayan sevmez? Hemen hemen çoğu bayan sever çiçeği. Ben de çiçeksiz hayat zaten düşünemiyorum arkadaşlar. Evet. Anneciğim istersen şu yaprakları vereyim. Daha yakından göster bebeğim. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar tamamen yapraklarım benim. Ee, bu yıl o kadar ürettim ki arkadaşlar. Bayağı bir ürettim yapraktan. Evet. Ver anneciğim. Evet. Şimdi kameramızı daha yakınlaştıralım. Bu arada arkadaşlar videomu buraya kadar izlediniz. Bütün yorumlara e, mutlaka dönerim. E, ve şunu da hatırlatayım. Kanalımız, aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir arkadaşlar. E, sadece internetiniz gider ve bu arada yeni videolardan haberdar olmak isterseniz zil butonunu açarsanız, aktif bulundurursanız bütün yeni yayınlayacağım da haber, e, bütün yeni yayınlayacağım videolardan da haberdar olursunuz. Ve like'larımızı unutmuyoruz. Kızımın parmağını da görüyorsunuz orada. E, like'larımızı da unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim için hepsi çok önemli. Like'lar, yorumlar, beğeniler ve kendi yorumunuzu yaptınız ya arkadaşlar. O yorumu beğenin ve e, eğer vaktiniz varsa, üşenmezseniz o kıymetli parmaklarınızla da arkadaşlarımızın da yorumlarını beğenebilirsiniz.
Evet, kameram biraz yaklaştırıp hemen çok geç kalmadan kusura bakmayın ne olur. Ee, menekşe dikimine başlayalım. Evet, toprağımızı şöyle daha yakından göstereyim arkadaşlar. Evet, doğadan getirdiğim çam toprağı dediğim benim bu. Yani böyle bir e, yaprakların o çürüntü e, hali, topraklaşmış hali arkadaşlar. O üzerindeki yeni yaprakları sıyırıp altındaki o sert toprak ve yeni e, yaprakların arasındaki o çürümüş, topraklaşmış, o yumuşacık böyle puf puf olan e, toprağımız bu. Evet, bunun içine ben birazcık hazır toprak karıştıracağım. Şöyle komplesini boşaltacağım. Güzelce bunu karıştıralım. Evet, şöyle şöyle pet bardaklarımızı, toprağımızı karıştırdım. Biraz hazır toprak, biraz doğadan getirdiğim toprak. Şöyle e, pet bardaklara yarım yarım koydum toprağımızı. Güzelce karıştırdık ve böyle saksımın içine de hemen şöyle yarım yarım koydum. Yarım koymamızın sebebi az önce de söylediğim gibi şöyle sarımsağımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle sarımsaklarımızdan bunları da ezebilirsiniz de. Sadece tuz koymadan tabi bu arada. Şöyle daha yakından göstereyim. Şöyle sarımsak koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle sarımsak koyduk. Bir tane daha koyacağım ben. Şöyle. Evet. Toprağımıza hem böyle sinek gelmemesini sağlayacağız. Hem de şöyle yapalım. Hem de antibiyotik değerine geçecek. Burada vitamin ve minerallerinden de faydalanacak çiçeklerimiz. Sarımsağın demek ki neymiş? Her şeye şifası varmış. Bu arada ben sarımsağı çok seviyorum. Vallahi biraz ağır kokuyor deseler de nefis koktu bence. Evet, şöyle şöyle güzelce dizdik sarımsaklarımızı. Şimdi üzerlerine, evet şuna az koymuşum ben, bir tanecik sarımsak koymuşum. Şöyle sarımsak koyduk. Evet, üzerlerine birazcık daha toprak, şöyle birer kaşık daha toprak, birer ikişer kaşık. Evet, çiçeğimiz dikime hazır olacak.
Evet, gördüğünüz gibi topraklarımızı doldurduk. Yetersiz gelirse ben tekrar pet bardaklarıma birazcık toprak doldururum. Evet, önce şuradaki yapraklarımızdan başlayalım. Fazla bastırmayacağım arkadaşlar, çünkü fazla bastırırsak o saçaklarını kırabiliriz. Şöyle parmağımızla, şöyle parmağımızla sadece şöyle birazcık toprak ilave ederekten dikimini yapalım. Evet, bu tamamdır. Daha önce sadece doğa toprağı kullanıyordum arkadaşlar. Doğadan getirdiğim topraklardan kullanıyordum. Ee, ve onlar birazcık e, su tutması az oluyor. Ben de ne yaptım? Ee, birazcık bu, bu yıl daha ilk defa, ömrümde ilk defa ben hazır toprak aldım. Evet, bu menekşemiz de yavrulamış. Bu beyaz menekşe yaprağım benim. Yaprağından zaten şeklinden belli. Hemen hemen zaten çoğu menekşemin yaprağından biliyorum arkadaşlar ne renk olduğunu. İnsan e, çocuğunu nasıl tanıyorsa e, tıpkı çocuklarım gibi ben de bunları bu prenseslerimin yapraklarından tanıyorum. Evet, fazla bastırmıyoruz. Evet, bu yaprağımız büyük. Şöyle bir tane dikeceğim ben buna. Zaten az sonra can suyu vereceğiz. Can suyu verdiğimizde e, toprak birazcık olsun sıkışacaktır. E, bunlar kapalı alanda olduğu için sadece şu bardağı ıslattıklarım açıktaydı. Kapalı alanda olduğu için bunları ben e, tabii yine sera e, yöntemiyle muhafaza edeceğim biraz. Sonra e, yavru verdikten sonra da alıştıra alıştıra e, bunları e, açık havaya alışacağız. Yani açık hava derken benim odamın e, menekşede, menekşe duran odamın havasına göre yavaş yavaş alıştıracağız. Yani nasıl alıştıracağız? Ee, birazcık yarım saat, bir on dakika havalandırırız. Sonra yarım dakika, sonra bir saat derken, yarım saat, bir saat derken bunların yavaş yavaş o ortama alışmasını sağlayacağız. Evet, buradaki yapraklarım kapalı alanda olduğu için direkt e, açık havaya, yani odanın ortamına ayak uyduramazlar arkadaşlar, kururlar. O yüzden ne yapıyoruz? Onları yavaş yavaş alıştıracağız.
Geriye kıvrılmış arkadaşlar. Tıpkı şöyle nasıl diyeyim, akrep kuyruğu gibi. Akrebi bilenler bilir. Geriye kıvrılmış bu prenseslerimiz. O bardağı ıslattığım yapraklar bunlar. Onlara geçtik. Bu alışık. Yani bu açık havaya alışık bu yaprağı bardağı ıslattıklarım ama diğerleri alışık değil ortama. Evet, gelelim şuradaki saksımıza. Evet, bu yavru veren menekşelerimiz arkadaşlar. Bunları direkt e, odaya, odaya koyabilirim. Bunları seraya koymama hiç gerek yok. Bunları çok dikkatli koymam lazım. Şöyle toprağa hafif ucu değse yeterli bence. Çünkü o filizlerini, o minik minik o yavrularını fazla e, nasıl diyeyim, gömmek istemiyorum aslında. Şöyle yapayım. Bunları da birazcık nazik oluyoruz. Şöyle birazcık nazik nazik. O benim prenseslerim ne güzel de böyle yavru vermişler ablalarına. Evet, bu arada çiçeklerinizle konuşun arkadaşlar. Konuşun ki onlar da böyle güzel kelimeler dökün ki onlar da anlıyorlar. Size güzel güzel böyle çiçek açaraktan, yavru vererekten karşılık verecekler arkadaşlar. Evet, hiç bastırmıyorum. Sadece hafif üzerini toprakla kapatıyorum. Şöyle saçaklı yeri toprağa değmesi yeterli benim için. Gördün mü ablası?
Ay çok tatlılar ya. Yerim ben sizi ya. Anne bunu nasıl dikeceksin?
Evet, bunun hepsi bardakta. Anneciğim şöyle yapıyorum bak. Şöyle saçaklı yerini, şu saçak ya.
Evet.
Bu saçaklı yerini şöyle hafif toprağa değmesi benim için yeterli.
Ha, yavrusu dışında kalıyor böyle.
Yavrusu hafif dışarıda kalıyor. Hafif toprakta. O zaten e, kök attığı zaman, toprağa saçak, yeni saçaklar saldığı zaman e, hemen yavrusunu zaten çok hafif böyle toprak geliyor üzerine bazılarının. Hemen e, büyüyecek, dışarıya çıkaracak. Güneş ışığına çıkacaklar. Evet.
Ay canlarım benim ya.
Onu da hemen şöyle tabağımızın altına koyalım. Hemen can suyunu verelim.
Şurada can suyumuz var. Ve e, anneciğim bu bardakların altı delik. Ne yapalım?
Ha, evet.
Sen bir tane tabak getir bebeğim.
Getireyim.
Tepsi türü, çay tepsisi de olabilir anneciğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, çok da güzel diktik. Ben dediğim gibi bu bardaktakileri sera yöntemiyle e, yaprak vermesini, yavru vermesini sağlayacağım nasip olursa. Çünkü tamamen o ortama alışmadılar. Şunu tutar mısın anneciğim?
Tutayım.
O fil.
Evet.
Filimizi tutalım.
Çok tatlı ya.
Evet, burada can suyunu vereceğim. Az sonra da kapalı seraya alacağız arkadaşlar.
Nasıl da açmışlar ya.
Ver anneciğim.
Canlarım benim.
Şöyle can suyunu çok az. Zaten toprağımız hafif nemli.
Anne bu arada bu e, çiçeklerin yapraklarını neden yakıyordu?
Tozları e, gitsin diye nefes alsınlar diye anneciğim.
Ha, tamam.
Ve bu arada arkadaşlar suyumuz da oda ısısında olması gerekiyor. Buz gibi suyla nasıl siz yıkanamıyorsanız şok etkisi yaratıyorsa bu çiçeklere de şok etkisi yaratmamanız gerekiyor. Ve e, oda ısısında olması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Hemen seraya alacağız bu bardaklarımızı. Evet, benim menekşe seram. Evet, burada hazine saklı.
Evet.
Gördüğünüz gibi bunlar daha önceki videolarımda zaten paylaştım. Özel tür menekşelerim arkadaşlar. E, saçak atmış durumda. Şöyle anneciğim istersen bir tanesini al.
Birini göstereyim.
Onu al göstersen ben bunları dizeyim.
Arkadaşlar örümcek gibi gitmiş ve e, şuradan da dışarılara, dışarılara çıkmışlar.
Evet, yakın zamanda yakın zamanda yavru verecekler inşallah.
İnşallah.
E, onları dikeli iki ay oldu.
Bu arada anne ben bir tane e, menekşe yaprağı göstereceğim. Şuydu sanırım. Bir dakika. Evet arkadaşlar bakar mısınız? Durun. Heh.
Oradan kırılmış ve e, sera yöntemi de sürekli nemli olduğu için kırıldığı yerden saçak vermiş.
Kırmış ve evet. Böyle. Ve e, böyle toprağa doğru gitmiş.
Can verecek Rabbim her yerde veriyor.
Bunu nereye koyayım anneciğim?
Onu yerleştiririz. Evet. Evet arkadaşlar, seramızı e, biz böyle yerleştireceğiz ve dediğim gibi aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Yorumlarınıza mutlaka dönerim. Şöyle birazcık sıkıştıralım. Fazla uzattıysam da kusura bakmayın. Videom çok uzundu, e, emekliydi. Yani onları teker teker size daha güzel, e, anlayışlı bir video olsun diye birazcık uzattım. Evet, e, haklısınız. Belki çok uzun Gülay Hanım diyebilirsiniz ama hakkınızı helal edin artık. Ama e, yani tek tek anlatmam gerekiyordu arkadaşlar. Ayrıntısıyla anlatırsak böyle birazcık uzun oluyor. Kusura bakmayın. Bir dakika. Evet, yapraklarımızı, daha önceki yapraklarımızı incimeden şöyle koymaya çalışacağız ve kırılmadan.
Bu arada arkadaşlar bunları da e, böyle havasız duruyorlar diye e, kapağını açıp da bayağı bir bekletmeyin. Yoksa e, kururlar.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun.
Bu havaya alışık değiller.
Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.